Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere BRICS hakkında bilgiler vereceğim. BRICS ne zaman kuruldu? Hangi ülkeler BRICS'e üyedir? BRICS nedir? Gelin hep birlikte videoda bu soruların cevaplarına bakalım. İyi seyirler. Tarihte BRIC terimi ilk kez iki bin bir yılında Goldman Sachs Yatırım Bankası Başkanı Jim O'Neill tarafından Building Better Global Economic BRIC isimli yayınında ortaya atıldı. Sonrasında Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin Dışişleri Bakanları iki bin altı yılının Eylül ayında New York'ta buluştu. Tam kapsamlı bir diplomatik buluşma ise on altı Haziran iki bin dokuz tarihinde Rusya'nın Yekaterinburg şehrinde gerçekleşti. BRIC adı Brezilya, Hindistan, Rusya ve Çin'in İngilizce isimlerinin baş harflerinin birleşmesinden oluştu. BRIC ortaya çıktığında Rusya, Çin, Hindistan ve Brezilya orta gelir düzeyinde ülkelerdi ve hızla büyüyen ekonomilerdi. Jim O'Neill bu ülkelerin iki bin elli yılına gelindiğinde dünyanın en büyük ekonomileri arasında olacağını öngördü. iki bin on bir yılına gelindiğinde ise Güney Afrika Cumhuriyeti BRIC'e katıldı. Böylece BRIC adı BRICS olarak değişti. Bu videoyu sizlere yayınladığım tarihte BRICS'in beş tane üyesi vardır. Bu üyeler Brezilya, Çin, Rusya, Hindistan ve Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Bununla birlikte bazı ülkeler BRICS'e üye olmak istemiştir ve gelecekte bu ülkelerin üye olmasıyla daha çok ülke BRICS'e üye olacak gibi gözüküyor. BRICS, I M F ve Dünya Bankası gibi uluslararası finans kurumlarındaki yerleşmiş yapıyı geliştirmek ve gelişmekte olan ekonomilere daha fazla temsil ve söz hakkı verilmesini sağlamak amacıyla kuruldu. iki bin on dört yılında BRICS ülkeleri Yeni Kalkınma Bankası'nı iki yüz elli milyar dolarlık sermaye ile kurdu. Bu bankanın amacı gelişen ülkelerdeki kalkınma projelerine kredi sağlamak olarak belirlendi. Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi BRICS'e üye olmayan ülkelerde Yeni Kalkınma Bankası'na katıldı. BRICS'e üye olan beş ülkeyi incelediğimizde bu ülkelerin nüfus bakımından kalabalık, yüz ölçümü bakımından büyük ülkeler olduğunu görüyoruz. BRICS'e üye olan beş ülkenin üç tanesi Asya kıtasında, bir tanesi Afrika kıtasında ve bir tanesi de Güney Amerika kıtasındadır. Bu ülkelerin ulusal ekonomik büyüklüklerinin toplamı dünya ekonomisinin dörtte birini oluşturur ve yirmi altı trilyon dolar civarındadır. BRICS'e üye olan ülkeler iki bin dokuz yılından beri her yıl toplanırlar. Arjantin, Mısır, Etiyopya, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan BRICS'e katılacağını duyuran ülkelerdendir.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.